Aa.
Allah daha çok versin. Niye nazar edeyim? Ne alaka?
Allah razı olsun. Kalbin temiz olduğunu biliyorum.
Aa. Hülya ne demek istedi? Aa.
Ben ne bileyim.
Yani bizi nazar ederse ana yapacak.
Neyse yani. Tamam neyse yani işler iyi mi? Yani memnun musun?
Vallahi bu aralar işler biraz durgun, çok durgun. Mesela kiramız, işte vergimiz, yövmemiz çıkar çıkmaz, çıkar çıkmaz. Yani
İçi köfteyi kaça satıyorsun tanesini?
vallahi gece ben elliye satıyorum.
İçi elli lira içi köfte mi var böyle ucuz?
elli yetmiş, elli yetmiş.
yetmiş ne oluyor? Yani duble mi oluyor?
yetmişlik şey koyuyoruz. Ee, Doritos koyuyoruz. ellilik de Doritos koymuyoruz.
Valla çok uygun.
Evet.
E Hülya gittiğinde mutlaka bir on dürüm ye.
Ben ekmek yemiyorum. Ben bulgur yemiyorum.
Biliyor musunuz siz hiç e, Antep'e geliyor musunuz?
Evet. Bibi sen nasıl? Bibi. Bibi çiğ köfte seviyor musun Bibi?
E, yanımıza gel bir çiğ köftemizi ye, ne olacak yani?
Git Yakup Bey'in yanına bir git.
Yakup Bey ben diyetteyim. Ben ekmek bulgur yemiyorum.
İşte o.
Ben diyetteyim. Ekmek ve bulgur yemiyorum.
Ee, e, tost yiyorsun.
Yok tost da yemiyorum. Çıkardım hayatımdan.
Muhalatına kebeleysen ne yiyorsun diyor.
Vallahi yemin ederim yemiyorum.
Çocuklar da yapıyor. Her, her şeyi boş ver. Çocuklar nasıl?
İyidir ellerinden öperler. Senin çocuklar nasıl?
Ellerinden öpsünler. İyi. Yani okula gidiyorlar mı? Okula.
He he gidiyorlar.
İyi iyi. Sen çay ne sen? Bak çayı gördüm bir anda. Vallahi canım çay istedi.
<laughs>
Köfte? Köfte seviyorum.
Yakup sende kaç tane çocuk var?
He?
Sende kaç tane çocuk var?
Yedi elini öpsün.
Ma maşallah yedi tane çocuk. Ne ara bu kadar çocuk? Maşallah Allah bağışlasın.
Zaten ben Urfa'ya geldiği zaman yedi tane yapmıştım.
E daha düşünüyor musun çocuk?
Yok ne, ne yapacağım? Şimdi aklım olsa bir tane yeter. Vallahi gençler siz evlenecekseniz bir tane çocuktan fazla yapmayın. Bir tane.
Aa neden?
Yok abi. Fazla çocuk başa bela ya. Yemin ederim.
E çünkü hep onlar için çabalayıp para kazanman lazım hoca yani çok çocuk oldu.
Aynen doğru söylesin. Mesela.
Ama çocuk olmadı mı dersin ki aman kısmetim neyse o boş ver.
Ya kısmet Allah gönderir de o ayrı mesele. Sorunları çok.
Şaka maka insanlar nasıl yedi sekiz tane çocuğa yetişiyor ya?
Bak şimdi beş tane oğlan evlendirsem evlendiremem. Hepsi bekar kalacak şimdi.
E nasıl çiftleşe e yani büyüdükten sonra ne olacak?
Abi onlar çalışırlar, kendi evlenirler yani. Ben ben her bir gelin getirmek bir trilyon, iki trilyon ne bileyim.
Üç gül arkadaşlar.
Yani ben şimdi eskiden yüz, yüz, yüz milyara eskiden
Tamam. Yani Tostçu Yakup şöyle bir şey var.
Hello
yüz milyara
Oh, man, all the shit.
everyone, welcome.
evleniyorlardı. Şimdi trilyon oldu abi.
Tostçu Yakup demek ki şöyle bir şey var. Demek ki sadece bakabileceğimiz kadar ve güzel yetiştirebileceğimiz kadar çocuk doğurmamız lazım.
Tabii, tabii.
Ya o çocuğun geleceğini sağlayabileceğimiz kadar çocuk yapmamız lazım.
Bak Hülya Hanım gerçekten ve gerçekten çok mütevazi bir hanımefendi ve doğru söyledi gerçekten.
Nang fa.
Yani demek ki çok çocuk doğurmanın bir önemi yok bu hayatta.
Aferin, aferin, aferin. Yani biz
Şimdi yazıktır. Bir de onların günahına da giriyoruz.
doğru,
Gelecekleri var, hayatları var. Yazık vallahi.
doğru söylüyor vallahi. Kız bak sen de artık öğrendin, ben de öğrendim yani.
Evet. Neyi öğrendin abi?
Ben zaten bekarım. Ben evli değilim.
Abi çocuk fazla yapmayacağız.
Hülya, Hülya daha öğrenmemiş. Öğren.
Tamam da ben zaten bekarım.
Çocuk bakacak kadar bakacağız.
Ben evli değilim. Akın teşekkür ederim Akın.
Değil? Evet.
Ben zaten bekarım. Ben evli değilim ki, sen kendine bak.
Aynen, aynen, aynen.
E senin eşin, keşke senin eşin biraz bilinçli olsaydı, deseydi ki çocuk yapmayalım yeter.
Abi, kim o?
Senin eşin eşin.
He?
Senin eşin deseydi ki hani bu kadar çocuk yapmayalım, onu diyorum.
Hep bana mı diyorsun?
Ne?
Ha, ya çocuk ben istedim ya. Ben istedim, ben istedim.
Şimdi Tostçu Yakup bunlar evlenecek. Bunların geleceği, bunların okulu, bunların kıyafeti, bunların yemesi, bunların giymesi. Vallahi çok zor.
Aho. Her biri bir sorun, her biri bir sorun. Evet. Ya ben niye bir ağanın bir sorayım kardeşim? Niye soruyorum ben, sen kafayı mı yedin kardeşim ya?
Arkadaşlar bize ne Emin Ağa'nın videosundan?
Vallahi billahi. Yani izlemişsin, tamam izlemişsin. Niye burada soruyorsun ki? Ben anlamadım. İzlemişsin. Biz de izledik yani. Ne oldu yani? Ha? Ne oldu? Ha?
Bibi Tostçu Yakup'u tanıyor musun? Tostçu Yakup bu Koreli'yi tanıyor musun?
Koreli bu.
He.
Ah, yes, yes.
How are you? How are you?
Suruşlu, Suruşlu.
Ah, I'm good, I'm good.
Eh, what is your name?
Suruşlu aslen Suruş.
What is your name? My name is Yakup.
비비,
He?
비비.
Dibi.
Yes.
Dipsi, Dipsi. Dipsi Teletabiler.
Dipsi. Eh, Kore, Kore, Kore,
Kore de ten o eri Kore. Tabi Kore, Kore.
Kore. Gerçekten Kore iyidir. Ama bu başka dil bilmiyor mu?
Adı Dipsi, Dipsi. Teletabilerde var mı?
딥시, 딥시네.
Evet.
딥, 딥시, 딥시네.
Dipsi çiğ.
You, you, you name Dipsi.
Dipsi.
Evet.
Dipsi.
Dipsi Yakup de ten dedi Yakup ne? Maşallah.
Dipsi, dipsi.
Hmm.
Bak, kısa ne mı?
Yo yo.
텔레타비?
Ne?
Ha. Dipsi kim hani? Öyle.
He.
Bu dipsi çiğ.
비비, 어, 어, 비비, 아, my name, my name, 어, 켈레백. 비비 켈레백.
Dipsi ne yani?
Canım diş provası yapılacak. Birkaç gün sonra mı tekrardan diş, diş yapılacak?
Dipsi ne? Dipsi.
Öyle mi oluyor? Bilmiyorum ben dedim doktorlar.
딥시가 뭔데? 호자 딥시네?
E, peki diş provası ne
You Dipsi Yakup Hırsi.
Yok.
zaman? Önce
Hırsi.
O Kore'ymiş, Kore.
provaya geliyor, ondan sonra mı diş takılıyor? Gene birkaç gün sonra mı çağırıyor?
Yakup name Hırsi. Hırsi. Name.
아, 오케이.
He öyle mi?
Tabii.
Vay be.
Ne oldu? Ne anladın mesela vay be dedin? Ne anladın?
Ama gerçekten ben bir daha saçı kesmeyeceğim. Saçı kesiyorum.
Tostçu Yakup bir dakika, kilo vermeyi düşünüyor musun?
Veriyorum, istiyorum keçi.
Kaç kilosun?
Ben bugün kendimi tarttım, yüz yirmi bir kiloyum.
Boyun kaç?
yüz yirmi bir.
Boy boy.
He, boy yüz seksen iki.
Bir, bir yirmi beş kilo otuz kilo vermen lazım.
Kaç?
otuz kilo.
otuz kilo mu?
He.
Ben bunları nerede vereceğim keçi?
Ki, kaç kilosun?
yüz yirmi bir kiloyum.
Boyun kaç?
Boy yüz seksen iki.
yüz yirmi bir, yüz seksen iki. Demek ki daha kırk kilo daha vermen lazım.
Çötü evlat kızım koştum la.
Tabii. Boyun, boyunun önündeki biri çıkar her zaman kilo onunla eşit olmaz.
Vallahi ben bir yirmi kilo versem var ya.
Senin ideal kafetten hele bir dur.
Ye, bence yirmi kilo versem yeter.
İdeal, ideal kilo senin e, seksen iki.
Akın nereye gidiyorsun Akın? Akıllıdır.
Evet, evet, evet. Arkadaşlar büyük görünüyor lan.
Olabilir. on üç yaşında çocuk. Daha oğlum on iki, kızım on üç.
Peki kilo kaç kilo?
yetmiş dört.
Ha bak kilon güzel. Kilon güzel. Ben de bir yüz olsam yeter.
E arkadaşlar ama yani oğlum on üç yaşında, on iki. Kızım on üç yaşında, biri on dörde girecek, biri on üçe girecek. Daha çocuklar küçük. E ben on sekiz yaşında anne oldum.
kırk üç yaşında mı?
Hesaplayın.
Burada yazıyorlar diye ölüyor kırk üç yaşındaymış.
On... Hayır ya, yalan ya. Yaşıma takmışlar. Neyse bu ister inansınlar ister inanmasınlar.
Değil mi? Ya ben de sana aynı yaştayım değil mi?
Ne aynı yaş yani, bir kendine bak, aynaya bak moruk.
Ben yaştaydım.
Kes be.
Tabii kesli. Sen küç, küçült de cebime gir hadi.
E valla otuz üçüm. Ya benim çocuklarım büyük ya. Çocuklar büyük göründüğü için millet benim yaşım sanıyor.
Hülya bir dakika ya. Şimdi senin Bay Yargıç, bunlarda neler oluyor buralarda ya? Canısı.
Ha?
Neler oluyor neler? Neler oluyor burada?
Çocuklarım büyük diye millet beni büyük sanıyor. Ben nasıl edeyim?
Adam adam teşekkürler. Hülya, Hira Mervan'dan küçük mü?
Eyvah.
Sen de abartıyorsun bence ha.
Ne?
Hira Mervan'dan küçük mü?
Hira iki bin on üç, iki,
Vallahi gece.
Abdi iki bin on üç, Hira iki bin on bir doğumlu.
E nasıl on üç oluyor?
iki bin on üç mü?
iki bin on bir on beş yaşında.
Bizim Yiğit yaşında.
Ya Hira iki bin on bir doğumlu.
iki bin on bir nasıl on üç oluyor? Onu soruyor. on beş oluyor.
Bir dakika bir dakika Hülya. Hülya Hanım şimdi e, Hira mı büyük Abdü mü?
Kızım büyük, oğlum ondan küçük.
Aa, büyük olan kaç yaşında? Kaç doğumlu?
Büyüğü, büyüğü on dört, küçüğü de on iki.
Yargıç Baba sağ olasın. Teşekkürler.
E, hoca senin oğlun kaç yaşında en büyüğü Mervan?
Mervan iki bin on iki doğumlu ama on dört diyoruz. Sen on birliğe on üç diyorsun. Ben anlamadım.
E tamam on dört oluyor işte.
doksan iki mi?
on beş, on beş, o on bir, bu on iki, ben iki on iki. on dört ya.
Allah Allah.
La iki bin on bir doğum kaç yaş oluyor kızlar?
Niye?
Senin,
on beş, iki bin on bir, on iki.
Şey.
Bak iki bin, bir dakika.
senin
iki bin on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Hülya sen kaç, kaç doğumlusun?
beş daha ekle on beş.
Hülya.
on dört yazıyorlar. E tamam bir dakika. Senin kızlar kaç yaşında hoca?
Ee, on bir, on.
on bir.
Allah.
on bir ise on beş, otuz evlenmişse kırk dokuz, otuz dokuz.
Sen bu ne hesaplıyor ya?
otuz dokuz. Sen kaç yaşındasın hocam?
Ben e, yirmi beş.
He?
yirmi yedi.
yirmi yedi mi?
Evet.
La desene.
on üç yaşında evlendim Kero.
La desene.
Niye oğlum ölüyor otuz iki oluyor, ben yirmi yedi olmuyorum.
Biz de gel. De, de yirmi beş mi ya? Sen yirmi beş ol. Ben ben o zaman yirmiyim.
Tamam hoca da otuz sekiz yaşında.
Ben niye?
He?
Hoca diyor ben otuz sekiz yaşındayım.
E ben otuz beş yaşındayım.
Sen neden otuz beş?
Tabii. Nasıl koca otuz, otuz yaşında?
La, la, Afette bina e, İsrail haritası bir o nasıl otuz beş?
<laughs>
Doğru söyle, kaç yaşındasın?
Ben mi?
He.
otuz beş.
Ya doğru söyle la.
Yargıç Bey burada mısınız? Teşekkürler arkadaşlar. Üç gül. Üç gül.
Arkadaşlar üç gül atar mısınız?
Vay aramıza. Aleykümselam. Hoş geldin.
Herhalde dört yaşında evlenmiş. otuz beş yaşında nasıl yedi çocuğu var?
Gel abi.
Ya Hira Abdi, siz bu kimlikleri nereye götürdünüz Abdi Hira?
Kimlik Eda'da var, Eda'da. <laughs> O çalmıştı ya. <laughs> Ondan iste. <laughs>
Tamam Abdi'nin kim?
Evet.
Eda'yı ara, Eda'da vardı.
Abdi'nin
Evet, evet.
Öyle o.
kimliğini mi
Öyle oluyor.
Ay öldüm.
O kim lan? La yalan söylemeyin ha. Evet, evet.
Tostçu Yakup gerçekten kaç yaşındasın?
Nangka, thank you.
O doğruyu söyle lo.
Gerçi kırk yaşındayım. kırk, kırk.
Hadi arkadaşlar iki kat ya.